Elçin beni bulacak. Bakalım bulabilecek mi? Bekle. Aha, gözü açmak yok. Sen şimdiden oyun bozanlık yaptın. Başladık. Elçin beni bulamaz. Sesime gel bakalım, beni bulabilecek mi? Bakalım. Ama açmak yok. Oyun bozanlık yok. Hayır hayır hayır. <laughs> Oyun bozuyorsun. <laughs> Oyun bozuyorsun. Ama bakmak yok. Bakmak yok. Bakmak yok. <laughs> Ama bakıyorsun, öyle bakmak yok ki.
Sen.
Aa, ama öyle olmaz ki, bakıyorsun.
Şimdi sen.
Tamam. Ama ben <laughs> gerçekten önümü göremiyorum. Bakayım mı? <laughs> Tamam, bakmadım. Göremiyorum. <laughs> Göremedim. <laughs> Buldum seni.
Hayır, şimdi ben.
Tamam. Dur gözümü açayım.
Şimdi.
Yalın. Yaklaş.
Anne,
<laughs> Ama nasıl oynayacağız? Gözünü bağlamadan oynanmaz ki.
Ama doyamıyor.
Oynayacağız. Görmemen lazım. <laughs> Bağla hadi. <laughs> Bağlayamadım. Ama bakmak yok. Bakmak yok. Bakmak yok. Bakmak yok. <laughs> Gene bulamadın. Gene bulamadın. <laughs> Gözünü açmış çakal. <laughs> Bakmak yok. Bakmak yok. <laughs> Ay, buldu. Gözünü açıyorsun. Oyun bozanlık yapıyorsun.
Hayır, bir daha.
Ay.